on beş Mayıs sabahından hepinize günaydın. Burç Tunçer ben ve şimdi ise T D P Genel Başkanımız Cemal Özyiğit'te bir canlı yayınımız olacak. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hep beraber iyi bir <laughs> yayın yapalım ve herkese iyi bir gün dileyelim öncelikle.
İnşallah başkanım, ortak beklentimiz ve hemen değerlendirmelerimizle müsaadenizle başlayalım. Dün Bakanlar Kurulu toplandı. Bakanlar Kurulu kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk sorumuz bu olacak.
Ee, Burç kardeşim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben yani geçen hafta dördünden itibaren daha doğrusu bir açılım yaşıyoruz. Ee, sizin de dediğiniz gibi dün alınan kararlardan sonra önümüzdeki hafta yirmisinden sonra pek çok yer daha açılıyor. Lokantalar, e, pastaneler de dahil. E, pazartesi yani on sekizinde, on dokuz Mayıs'tan bir gün önce e, kamu görevlileri tam anlamıyla işlerine dönüyor. Yani devlet daireleri e, tam kapasite çalışıyor. Sadece e, özel durumu olan, yani bu virüs nedeniyle e, dikkat edilmesi gereken kesimlere daire yetkilileri, yani amirler, müdürler isterse bir takım e, esneklikler tanıyabilecek deniliyor. Şimdi bizim ilk günden beri söylemeye çalıştığımız aslında maalesef geçen gün e, mecliste de bu konuyu gündeme getirdim. Ama Sayın Başbakan bir türlü bize bu bilim kurulunun raporunu açıklamadı. Yani nedir bilim kurulunun raporu? Gerçekten bulaş oranı e, e, düştü mü? Şu çok sevindirici. Yani son birkaç haftadır yapılan testlerde hep negatif çıkıyor. E, tabii bir soru işareti var kafamda. Bunu da açık yüreklilikle söylemek istiyorum. E, şu kadar ileri tetkik yapılıyor deniyor. O ileri tetkikler e, tamam mıdır? Gerçek anlamıyla gerçekten negatif midir sonuçlar? Eğer öyleyse helal olsun. Yani bunu da söyleyelim. E, ve son hastanede son tedavi gören e, kardeşimiz de geçen gün bir neredeyse Sayın Başbakan'ın da katıldığı bir törenle uğurlandı. Bunlar güzel şeyler. Yani e, tabii ilk günden biz olağanüstü durum ilan edilsin. E, o günlerde kapanalım evlere dedik. Hatta ilk gelen, yurt dışından gelenlere e, son on dört günde nerelerdeydiniz, hangi ülkelerde bulundunuz, bütün bunları soralım dedik. dokuz Mart tarihli meclis gündeminde ben bunları bizzat sordum.
Evet.
Tutanakla, e, geçen haftada tutanak elimde çıktım meclis kürsüsüne ve dedim ki bakın size bunları sordum. Siz tamam dediniz ama aynı gece dokuz Mart gecesi Salamis'te kalan, Salamis Otel'de kalan bir Alman turist de vaka pozitif çıktı ve apar topar hep beraber başladık bir takım tedbirler almaya.
E, dolayısıyla demek ki o güne kadar gelenlere o sorular doğru dürüst sorulmadı. Nitekim o Alman turistleri taşıyan şoför kardeşimiz de elini kolunu sallayarak her tarafı dolaştı. Ondan sonra o da bir şekilde ailesine, ailesinin yakınlarına derken Karpaz'ın yarısı neredeyse karantina bölgesi ilan edildi. Sokağa çıkma ilan edildi. Yani zamanında tam istenilen tedbirler alınmadı ama bu toplum, siz de bilirsiniz, duyarlı, bilinçli, bilgili bir toplumdur.
Evet.
Ve e, alınmak istenen önlemlere, atılan adımlara harfiyen uydu. Evet, istisnalar olmuş olabilir ama genel çerçevede toplum duyarlılığı ve e, ilk gün olmadı belki ama sonrasında e, uçuşlar, geliş gidişler durduruldu, kapılar kapandı. Yani bir yerde e, bu adanın kuzeyinde kendi kendimizi izole ettik ve herkes evinde de sevdiklerinden de yakınlarından da uzakta kendi kendini de izole etti bir şekilde ve sonunda başarılı bir sınav verildi. Ben bunu özellikle söylemek istiyorum. Ama e, nedir? Şimdi tabii açılım. Çünkü sonuçta sosyal yaşam yeniden başlayacak.
Evet.
Ekonomik çark yeniden başlayacak. Çünkü e, bu süreç zarfında ne oldu? E, devletin gelirleri düştü. Ödemeler dengesi alt üst oldu. Ha, şunu da bir e, anekdot olarak ekleyeyim. Beş ay önce bütçe görüşmeleri sırasında zaten biz bu hükümetin bütçesinin seçimlik olduğunu, Cumhurbaşkanlığı seçimlere kadar olduğunu söyledik. Bu da tutanaklarda vardır. Yani yirmi altı Nisan'da Cumhurbaşkanlığı seçimi olacaktı. Bu hükümet e, iki bin yirmi bütçesini seçime göre yaptı, sırf seçimleri kazanmak için. Ondan sonra zaten ödemeler dengesi bu musibet vaka olmasa da alt üst olacaktı. Bu da açık. Yani şimdi hep beraber e, oturup bunları kurgulayalım dedik. Ve ilk günden elimizi uzattık. Dedik ki biz katkı koymaya hazırız. Hiçbir beklenti içinde olmadan, koltuk hasebiyle, koltuk hesabıyla değil. Çünkü öyle bir beklentimiz de yoktur. Defalarca bunu söyledim, bir kez daha söylüyorum. Ee, iyi niyetle yardım, çünkü bu toplum bizim, bu ülke hepimizin. Hep beraber sahip çıkacağız. Hep beraber ortak akılla bu badireden çıkacağız ve sosyal ekonomik yaşama yeniden hep beraber başlayacağız. Ha ondan sonra ileride oturur da bunun hesabını kendi aramızda görürüz. Bunun tartışmasını yaparız. Doğru muydu atılan adımlar, yanlış mıydı başka. Düşünün, biz kanun hükmünde kararnamelere bile saygı gösterdik. Pek çoğu anayasaya, yasalara aykırı olmasına rağmen.
Niye? Toplum için, toplum duyarlılığı için. Aman toplum yararına, toplumumuz için bir şeyler olsun dedik. Ee, ama yani ne hikmetse bir iki defa bizimle görüşmeye çalıştı Sayın Başbakan ve ekibi. Ama sadece yani biz gittik ve e, düşüncelerimizi ifade ettik. Yazılı da verdik önerilerimizi, fakat bir türlü dikkate alınmadı. Ama ilk gün o olağanüstü durum ilan edilmesi meselesini Sayın Cumhurbaşkanı da biz de önerdik. Onu dikkate almadılar dediler. Hatta Sayın Başbakan on üç Mart'ta e, ben asla sokağa çıkma yasağı ilan etmeyeceğim dedi. İki gün sonra sokağa çıkma yasağı ilan etmek durumunda kaldı. Aklın yolu birdir. Söylediklerimizi yapmaz göründüler. Peyderpey aldılar. Kendi önerileriymiş gibi yürürlüğe koydular. Neyse, olsun da geç olsun, güç olmasın dedik. Toplum yararına doğrusu olsun dedik. Şimdi açılıma geçiyoruz. Bir kere bakın tekrar ediyorum. Bilim Kurulu'nun raporu açıklanmadı, açıklanmalı. Pandemi hastanesi var mıdır Burç kardeşim? Ben size soruyorum şimdi. Sizin bildiğiniz yer neresidir? Var mı öyle bir şey?
Henüz yok.
Maalesef yok.
Evet.
Maalesef yok. Yani defalarca öneride bulunduk. Hatta bir ara dendi kırk beş günde hastane yapacağız dendi. Orasıdır, burasıdır. Şu otel olacak dendi. Yok polis okulu olacak dendi. Hepsi havada kaldı. Ben en son dedim ki mecliste iki hafta önce Kolan Hastanesi'ne taşınmıştı ilk anda e, yangından sonra da devlet hastanesinin bazı üniteleri. Ona, onu boşalttınız dedik, geri geldi Kolan Hastanesi'ndeki üniteler. O zaman Kolan Hastanesi konumuyla, olanaklarıyla tam pandemi hastanesine elverişli bir yerdir. Gelin onu ilan edin dedik. Herkes bilsin, pandemi hastanesi burasıdır. Devlet hastanesi geri kalan üniteleriyle bütün e, görevlerini eksiksiz yerine getirecek. Çünkü bir dönemde ne oldu? E, ileride bunun e, altını çizmek istiyorum. İleride bunun için bir araştırma isteyeceğim. Çünkü e, bize gelen bilgiler doğrultusunda bu karışıklık içerisinde hastaneye nereye başvuracağını, ne hangi hastaneye gideceğini e, tam öğrenemeyen, anlayamayan bazı insanlar evlerinde öldü. Maalesef kaybettik evlerinde. Ne oldu? Otopsi de yapılmadı doğru dürüst veya yapılan otopsilerde de dendi ki işte başka başka hastalıklardan saydı. Gerçekten öyle miydi? Yani bunun da ileride bir araştırmasını isteyeceğim. Bunu da şimdiden söylemek isterim. Çünkü bu önemlidir. Yani e, bir karmaşa yaşandı. İnsanımız nereye başvuracağını bilmedi.
E şimdi bir takım açıklamalar yapılıyor ama hala daha pandemi hastanesi yok. Pekala, araç, gereç, ilaç ve benzeri e, solunum cihazları da dahil, test kitleri de dahil yeterli miktarda sağlandı mı şimdi? Çünkü açılıyoruz. Açılma ne demek? Hokkaido adası da Japonya'da açıldı.
Evet.
Almanya açıldı, başka yerlerde açıldı. İkinci dalga başladı. Şimdi yarın bizde de hiç temenni etmiyoruz. İnşallah olmaz. İnşallah endişelerimiz yersiz çıkar. Bunu da peşinden söylemek istiyorum ama. İkinci dalga bize gelirse buna hazırlıklı mıyız? Bu çok ciddi bir sıkıntı ve e, geçen defa, yani bu bugüne kadar olan sürede yüz sekiz e, vaka görüldü. İki Alman, iki de yerli kardeşimiz olmak üzere maalesef dört kişiyi kaybettik. E, ama bir ikinci dalga gelip de çok daha büyük bir faciaya sebep olursa bunun sorumlusu kimdir? Yani bunu e, oysa niye biz hala daha e, günü kurtarmaya çalışarak hareket ediyoruz da bir türlü bu önlemleri almıyoruz ve topluma biz işte pandemi hastanesi şurasını ilan ettik, bu kadar araç gerecimiz var, bu kadar donanımı, tıbbi donanımlarımız sağlandı, her şey hazırdır arkadaşlar, endişe etmeyin. İkinci dalga gelirse biz buna hazırlıklıyız diye niye çıkıp böyle bir e, cesaretle söyleyemiyoruz? Çünkü hala da hazırlıklar tamam değil. Sıkıntı buradadır Burç kardeşim.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunlar olmadan adım atılıyor ama peyderpey açılacak mıyız?
Hı hı.
Elbette açılacağız. Ekonomik, sosyal yaşam yeniden başlayacak. Hatta ben bir eğitimci olarak, bütün ömrünü neredeyse eğitimin içinde geçiren biri olarak, şimdi okulların açılamamasından, eğitimin başlayamamasından, en azından örgün eğitimin çok ciddi olarak rahatsızım. Yani bu, bu şey, keşke o e, koşullar sağlanmış olsa, o endişeler giderilmiş olsa da eğitim de başlayabilse. Bunu en çok isteyenlerden biriyim. Yani bunu da söylemek istiyorum. Ama e, bütün bunlara baktığımızda gerekli adımların tam anlamıyla atılmadığı, endişelerin e, hala daha ortada durduğu, beklentilerin karşılanmadığını görüyorum. Bu nedenle açılıma temkinli yaklaşalım. Yine de bütün e, vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, daha doğrusu ülkemizde yaşayan vatandaş olsun olmasın herkese şu çağrıda bulunuyorum. Lütfen dikkatli olalım. Yani e, ne olup ne geleceği belli değil. Tedbiri elden bırakmayalım. Elbette tedbirli olarak, yani yeni bir yaşam biçimi çıktı. Maskeli çıkacağız sokağa. E, bir şey alıp vereceksek eldivenli olacağız. Sürekli e, eller yıkanacak, hijyen kuralları sağlanacak, dezenfekte olacağız. Ama bütün bunlara mutlaka dikkat edelim ki o sosyal mesafeyi de e, koruyalım. Yakınlarımızla bir süre daha sarılıp kucaklaşmayalım. Bizim toplumumuz böyle içten samimi insanlardır. Sevdiğini belli etmek için el sıkışma ve kucaklaşma, siz de biliyorsunuz, bizim toplumumuzun geleneğindedir. Ama bir süre daha bunlardan uzak durarak devam edeceğiz diye düşünüyorum. Ee, tabii e, şöyle bir nokta da vardır. Şimdi açılım sağlandı, işte iş yerleri açılmaya başlandı. Ee, on beş e, pazartesi resmi daireler, kurumlar açılıyor, e, tam kapasiteli. yirmisinden itibaren lokantalar falan da sağlanıyor. Ama şunu da söyleyip e, devam edelim. Bir kere e, Burç kardeşim, turizm. Bu ülkenin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi e, turizm. Şimdi turizm yeniden başlayacak deniyor. E, bu çok önemli. Aman dikkat diyorum ben, çünkü ülkemize bu musibet virüs dışarıdan geldi. Yani yeniden dikkat edelim, tekrar gelmesin. Yani e, uçuşların başladığı ve ondan sonra yurt dışından e, geliş gidişlerin olduğu dönemde buna dikkat. Bunu, bu tedbirleri alarak. Çünkü e, bu tedbirleri almazsak başka sıkıntı olur. Ha, e, buna rağmen ben e, dünya geneline baktığımızda ve takip ettiğimizde turizmin iki bin yirmi yılında çok ciddi boyutlarda olmayacağını gözlemliyorum. Yani eminim herkes gözlemliyor.
Evet.
Dolayısıyla ülkemizin ciddi gelirlerinden, önemli gelirlerinden turizm gelirleri minimum noktada olacak. Bizim ikinci büyük gelir kaynağımız aslında eğitim, yüksek öğrenim. Yani elli bin dolayında öğrencimiz geri gitti. Ee, bir kısım öğrencimiz burada, onlar da ülkelerine dönemedikleri için burada. Bu öğrencilerin ne kadarı e, ekonomik olarak da katkı yapmaya devam edebilecek? Bu belirsiz. Ve e, Eylül ayında yeni ders yılı, bıraktım iki bin yirmi, iki bin on dokuz yirmi ders yılının bahar dönemini, iki bin yirmi yirmi bir ders yılının güz döneminde Eylül'den itibaren ne kadar öğrenci dönebilecek, ondan da ciddi endişeliyim yüksek öğrenim boyutunda. Üçüncü bacak bizim ülkemizin geliri.
Güneyle aramızda olan sınır kapıları. Son iki yıldır siz de biliyorsunuz. <clears throat> Bu
Sayın Başkan, Sayın Başkan, şu anda sınır kapılarıyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Şu anda sınır kapısında bir e, eylem var, halen devam ediyor.
bir eylem var.
Güney Kıbrıs'ta çalışan ve sınır kapılarının kapalı olduğu için işlerine gidemeyen Kıbrıslı Türkler Metehan sınır kapısında. Biz de şu anda haberci portallarından bu yayınları veriyoruz. E, işimize geri dönmek istiyoruz pankartlarıyla beraber eylemlerine devam ediyorlar. Tam da üzerinde e, şu anda bu konu taze taze. E, sıcağı sıcağına değerlendirebilir miyiz? Şu anda e, eylem gerçekleşiyor ve ne söylemek istersiniz?
Şimdi tabii e, haklı olarak insanımız feveran ediyor. Çünkü e, hala daha iki taraf arasında da bir görüşme sağlanıp bu kardeşlerimizin işlerinin korunacağı yönünde bir güvenceye kavuşturulamadı. Yani biz bunu e, yetkililere ilettik. Ben sürekli olarak bu e, güneyde çalışan kardeşlerimizin temsilcileriyle görüşüyorum. Yani e, görüş alışverişinde bulunuyoruz. Hatta bunu geçtiğimiz gün, salı günü mecliste de gündeme getirdik. Ben de Angol Emre Hocam da ve Sayın Çalışma Bakanı döndü bunun üzerine. E, işte bekar olanlara dokuz yüz, evli olanlara bin iki yüz lira bir ödenek çıkarmak için çalıştıklarını söyledi. En azından işlerine dönene kadar. E, bu da önemli. Nispeten o insanlara da sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü e, kapılar ne zaman açılır belli değil. Ama e, iki taraf arasında, yani Kıbrıs'ın kuzeyi ile güneyi arasında e, görüşülmesi gereken bir konu. Ben e, özellikle gündeme alınmasını istedim. Bildiğim kadarıyla geçen gün de iki Toplumlu Sağlık Komitesi bir online görüşme gerçekleştirdi. E, bu konuyu görüştüler ve neler yapılabilir, ne, ne gibi tedbirler alınabilir, bunun üzerinde çalıştılar. E, ümit ederim önümüzdeki günlerde e, bunlara yönelik çözümler üretecek şekilde bir takım açılım olur. Ama e, açılım olurken e, biraz önce e, söylediğim gibi bunu tekrar etmek istiyorum. Tıpkı ka, e, hava ve deniz limanlarından olduğu gibi e, güney kapılarından da e, yani virüsün kuzeye geçmeyecek şekilde önlemlerin alındığına inanalım, güvenelim. Ondan sonra bazı açılımlar yapalım. Bu da son derece önemlidir. Yani biz kaş yapalım derken göz çıkarmayalım.
Evet.
Ee, yani doğrusunu yapalım. Elbette e, gerekli tedbirler alınarak açılım yapılabilir mi? Bunun üzerinde çalışıyor ilgili birimler diye biliyorum. Aynı şey, aynı konuda biliyorsunuz Pileliler'de geçen gün bir eylem yaptı. Çarşamba gün Pileliler de Beyarmudu sınır kapısına yürüdüler.
Evet, evet, evet.
Biz başka bir ülkede mi yaşıyoruz dediler. Bu ülke bizim de vatanımız ama kendi vatanımıza gelemiyoruz dediler. Vatanımızı yani kuzey tarafa geçemediklerinden yakındılar. Benzeri konu onlar için de geçerli. Yani gerekli sağlık e, tedbirleri alınarak e, bu geçişlerin sağlanması üzerinde e, öğrendiğim kadarıyla da e, Kudret Hoca dün akşam bir yaptığı açıklamada Bakanlar Kurulu adına bu konuyu görüştüklerini, Pilelileri konusunu da görüştüklerini söyledi. E, dediğim gibi ümit ederim en erken zamanda e, kapıların denetimli olarak, kontrollü olarak hem Pilelilere hem güneye geçecek kardeşlerimize açılabilir ama e, ne kendilerinin ne bu tarafta kuzeyde yaşayan halkın sağlığını riske atmayacak tedbirler alınarak, bunun altını ısrarla çizmek istiyorum. Bunun için de bilim kuruluna ve sağlık e, doktorlarımız başta olmak üzere sağlık çalışanlarına kulak vermek gerekiyor. E, yanlış yapmayalım diyorum. Elbette haklıdırlar. Bir an önce işlerine gitmek, gelir elde etmek, ailelerini geçindirmek, e, yarınlara daha emin şekilde hazırlanmak istiyorlar. Ama e, birazcık daha sabırlı olalım. Gerekli e, tedbirleri, koşulları alarak yapalım. Yani biraz önceki konu da aslında bununla ilintili. Yani e, iki bin on sekizdeki döviz krizinden sonra e, siz de biliyorsunuz o güne kadar e, Kıbrıs'ın kuzeyinden bir şişe su bile almaz bu Rumlar derdik hep.
Evet.
Ama döviz krizinden sonra gördük ki neredeyse bütün alışverişlerini akaryakıt, market alışverişi, lokantalar, hatta terzi, berber ve benzeri e, kuaför ihtiyaçları, diş hekimlerinde ben gördüm bizzat. E, bütün e, ihtiyaçlarını neredeyse kuzeyde daha ucuz onlara göre. Euro kazanıp Türk lirası olarak harcadığınızda mutlaka hayat daha ucuzdur. Bu nedenle iki yıla yakın bir süre kuzeye geçtiler ve bu alışverişleri bu e, bizim ekonomimize de büyük bir katkı sağladılar. Bu da bir gerçek. E şimdi bu kapılar en son açıldığında bu ülkenin e, turizm yüksek öğrenimden sonra üçüncü büyük gelir bacağı olan bu boyut da ciddi şekilde eksik. E şimdi Burç kardeşim şunu düşünelim. E, çarşıya pazara çıkacak olan insan kimdir? Maaşlı kesim. E siz maaşları kestiniz.
Evet.
Maaşları tırpanladınız. Dünya maaşları tırpanlamak yerine piyasaya para pompalıyor.
Siz paraları, maaşları kestiniz. <clears throat> Döndünüz kesilen maaşlardan bin beşer yüz lira hiç geliri olmayan kardeşlerimize. Doğru mu? Doğru. Keşke daha fazla verilse. Biz bunu söylüyoruz. bin beş yüz lira çünkü onların da gıda ihtiyacını mı, temizlik ihtiyacını mı karşılayacak? Yani bu da ayrı bir vaka. Ee, ama baktığımızda bütün bunları değerlendirdiğimizde peki açıldık biz, açılıyoruz, daha da açılıyoruz da e, çarşıya pazara kim çıkıp alışveriş yapacak? Hadi ilk günlerde geçen pazar anneler günüydü. Hepimiz çıktık annelerimize veya annelere bir takım e, alışveriş yapıldı bir miktar.
Evet.
Ee, önümüzdeki hafta, bir sonraki hafta sonu pazar günü bayram, yirmi dört Mayıs'ta bayram. Diyelim ki çocuklara olsun, aileler çocukları kendilerini geçtim, çocukları sevindirmek için bir miktar bayram alışverişi de yapacaklar. Sonra eğer e, bu piyasaya sıcak para pompalanmazsa ne ile nasıl çarşı pazara gıda ve temizlik ihtiyaçları dışında çıkacak insanlar da alışveriş yapacak? Döndük bunun üzerine dedik ki hükümete üç seçenek var. Bir, Türkiye'den Sayın Taçoy geçen hafta demişti ki iki güne kadar para gelecek. Gelsin, en büyük isteğimiz, beklentimiz. Gelirse de çok yürekten, içten teşekkür ediyoruz ama biliyoruz ki Türkiye'nin de son yıllarda olduğu gibi ciddi ekonomik sıkıntıları var. Bunu da görmek lazım. Biz ikide bir de Türkiye versin, biz üleşelim, dağıtalım diyoruz. Bunu, bunu geçelim artık. Türkiye'nin dediğim gibi oradaki yaşayan kardeşlerimizin de ciddi ekonomik sıkıntıları var. Onlar da aynı badirelerle uğraşıyor. Dolayısıyla oraya harcamak da elbette onların önceliği olacak. Bunu da gayet doğal olarak karşılıyorum. E, dolayısıyla Türkiye'den para gelecek mi? Gelirse çok çok içten teşekkür ediyoruz ama gelmezse de sitem etmeyelim diyorum ben. Bakın, gelmezse sitem etmeyelim.
Evet.
Biz kendi kendimize ne yapabiliriz? Bunu konuşalım. Dedik ki bu doğrultuda da gelin maaşlı kesimden siz kesinti yaptınız. E pekala bu üst gelir gruplarına eliniz niye uzanmadı Sayın Başbakan dedim. Niye onlardan rica ediyorsunuz sadece dedim geçen gün mecliste. E biz ricacı değiliz dedi. E, e, rica ettiğinizi Sağır Sultan, Mısır'daki Sağır Sultan bile duydu. Yani şimdi ricacı değiliz diyorsunuz bize. Yani bu basında sizler de biliyorsunuz, basında da yer aldı söylediği sözler. Rica ediyoruz, onlar da inşallah katkı koyacaklar. Hayır, devlet rica etmez. Ve örnek verdim. Bakın e, Güney Kıbrıs ne yaşadı? Bir e, beş altı yıl önce ciddi bir ekonomik kriz yaşadı.
Belirli gelirlerin üstünde e, geliri olan, serveti olan kişilerde bir tıraşlama yaptı. Varlık vergisi dedi. Servet vergisi dedi. Aldı ve piyasaya canlı piyasayı canlandırmak için alt gelir gruplarına veya geliri olmayanlara bunu üleştirdi. Olması gereken bu. Gelin bunu yapın dedik. Bu konuda önerimiz var. E bu da, bundan da uzak duruyorlar. Aman kimseye dokunma yok. E pekala, Türkiye'den para gelmezse siz üst gelir gruplarından e, bir şey katkı alacak cesareti göstermezseniz ve sadece ricada kalırsanız. Üçüncü seçenek de dedik, borçlanma. Ama son günlerde piyasada e, kimden borçlanır? Buna da bir kez daha açıklık getirmek için söylüyorum. Tasarruf mevduatı sigorta fonu. Merkez Bankası bünyesinde olan bir fondur. Orada tasarrufları korumak için e, birikmekte olan bir fondur. Ciddi bir e, kaynak vardır orada. Oradan borçlanılır veya devlet e, uzun vadeli tahvil e, basarak, diğer ülkelerde Türkiye dahil bunlar vardır. E, iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık, on yıllık tahviller vardır. Bunları çıkarır ve bir şekilde bu geliri elde edip piyasayı canlandırmak için piy- e, piyasaya bir sıcak paranın sürülmesi lazım. Sayın Maliye Bakanı da geçen gün açıkladı. E, üç milyar liraya ihtiyacımız var dedi. E biz de aynı şeyi söylüyoruz. O zaman gelir kaynaklarını da öneriyoruz. Gelir elde edecekseniz işte budur yolu diyoruz. Bekliyoruz. Yani önerilerimizi e, dikkate alıp e, bir çare üretsinler. E, biz bıkmadan, usanmadan öneri olarak da bunları hazırlayıp e, meclise ve hükümete bir kez daha yazılı olarak da sunacağımızı belirtmek istiyorum.
Sayın Özyiğit, çok çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızdan dolayı. E, son tespitiniz çok çarpıcıydı. T M S F dediniz. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu gerçekten önemli bir nokta. Buna dikkat etmek istiyoruz, dikkat çekmek istiyoruz dediniz. E, genel değerlendirmelerimizi yaptık. E, umarız bundan sonraki süreçte e, herkesi, toplumumuzun birçok kısmını memnun edecek kararlara vesile olur. Bir kere daha teşekkür ederiz canlı yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet efendim, e, Toplumsal Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cemal Özyiğit canlı yayınımızdaydı. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Hepinize esenlikler dileriz.